Amerika Birleşik Devletleri'nde günlerdir Başkan Trump protesto ediliyor. Özellikle havalimanlarında mültecilere ve Müslümanlara destek mesajları veriliyor.
Everyone is welcome here, no hate, no fear. Everyone is welcome here, no hate, no fear.
Pazartesi günü Chicago'da O'Hare Havalimanı'nda da protestolar sürüyordu. Yerel bir gazete muhabirinin çektiği bu fotoğraf sosyal medyada binlerce paylaşım aldı. Müslüman bir baba omzunda çocuğuyla empati yazılı pankart taşıyordu. Hemen yanındaysa bir Yahudi baba omzunda oğluyla Yahudiler Müslüman yasağına karşı yazılı pankartla duruyordu. İki din mensubunun yan yana durduğunu gösteren bu fotoğraf ilk bakışta barışın ve Müslümanlara desteğin resmi olarak göze çarpıyor. Zira Donald Trump aldığı son kararla 7 Müslüman ülkeden Amerika Birleşik Devletleri'ne girişleri yasaklamıştı. CNN o Müslüman babanın Türk olduğunu açıkladı. Chicago'da yaşayan Fatih Yıldırım ve kızı Meryem. CNN'in haberine göre Yıldırım Illinois eyaletinde bir dükkan işletiyor. Göçmenlere yardım etmek için eşi ve 4 çocuğuyla o gün havaalanına gidiyor. Haberlerin ve fotoğrafın hızla yayılmasından sonra Fatih Yıldırım'ın kim olduğunu merak ettik. Ve herkese açık Facebook paylaşımlarına bakınca anlaşıldı ki Yıldırım Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir FETÖ mensubu. Paylaşımlarda FETÖ propagandası yapıyor. Senegal'de kapatılan Yavuz Selim Okulu'nun kapatılmaması için kampanyaya destek veriyor. Fethullah Gülen'in videolarını paylaşıyor. Kuleli Askeri Lisesi kapatılmasın diye kampanya düzenliyor. Fakat onu Erdoğan askeri darbe yaptı çünkü bu en prestijli okulu kapatmak istiyordu diye duyurdu. CNN ve Chicago Tribune kanalları bu FETÖ'cüyü barışın ve empatinin sözde sembolü olarak sunuyor ve akla bir başka soru geliyor. FETÖ açıkça desteklediği Hillary Clinton kaybettikten sonra Trump'ı zayıflatmak için protestolarda ne gibi bir rol oynuyor? Zira CNN'in haberine göre FETÖ'cü Fatih Yıldırım havalimanındaki bazı avukatlara yardım için oradaydı. Anlaşılan FETÖ mensupları bu tip protestolara bireysel olarak katılmıyor. FETÖ dört koldan ABD içinde rahat durmuyor.
Everyone is welcome here.